on birin iniş modülü Kartal, Ay yüzeyine yaklaşırken göstergeleri dikkatle inceledi. Görev planına göre Sessizlik Denizi'ne inmeleri gerekiyordu. Ancak radar, iniş bölgesinde büyük bir krater tespit etmişti. Fakat pencereden dışarı bakınca hiç böyle bir şey görünmüyordu. Houston'a durumu bildirdi ve alternatif iniş noktası önerildi. İçgüdülerine güvenerek modülü güvenli bir şekilde Ay'a indirdi. Dünyadaki milyonlarca insan bu tarihi anı canlı olarak izledi. Modülden çıkarken, "Bu, insan için küçük bir adım," diyerek Ay'a ilk adımını attı. Ancak hemen ardından kulaklığında garip bir cızırtı duydu. Sanki biri fısıldıyordu. "Ama geri dönmelisin." Bu sesin Houston'dan gelmediğinden emindi. Etrafını süzdü. Ay sessizdi ama bir şeyler yanlış gibiydi. Bir süre sonra ay yüzeyinde toprak kazarken siyah, pürüzsüz bir metal yüzey fark etti. De modülden inmişti ve iki astronot devasa metal yapıyı keşfetmeye başladılar. Yapının üzerinde bilinmeyen semboller vardı. Houston'a durumu bildirmeye çalıştılar ama iletişimde kesintiler başladı. Bir anda kulaklıklarında garip mekanik duyuldu. "Sizi izliyoruz." Ve arkalarındaki gölgeyi fark ettiler. Kasklarının vizörlerine yansıyan silüetin insan benzeri ama garip şekilde uzun uzuvlara sahip bir varlık olduğunu gördüler. Hızla fotoğraf çekti ancak figür bir anda kayboldu. Ardından bağlantı tamamen kesildi. Ay yüzeyinde bir şey hareket etmeye başlamıştı. Yapının içi titremeye başladı, sanki bir şey çıkacak gibiydi ve modüle dönmeye karar verdiler. Ancak yapının üzerindeki sembollerle ilgilenmeye devam etti. Semboller bir an parladı ve Armstrong'un zihninde devasa, bilinmeyen bir varlık belirdi. Bir mesaj fısıldandı. "Burada olmamalısın." Dünyadaki izleyiciler, on bir ekibinin korku dolu anlarını izlerken yayın aniden kesildi ve bir teknik aksaklık olduğunu açıkladı. Ancak o süre zarfında ekibin yaşadıkları gizemini korudu. Bir süre sonra bağlantı geri geldi ancak ve hızla örnekler toplayarak modüle dönmeye çalıştılar. Yüzlerindeki korku dünyadaki izleyiciler tarafından fark edilmedi. Modül, ay yüzeyinden ayrıldı ve ana gemiye döndü. Astronotlar karantina sürecine alındı. İ T sessizleşmişti. Gözleri sürekli uzaklara dalıyordu. Bir gece ona sordu. "Houston'a ne anlatacağız?" E zihninde hala yankılanan o korkunç görüntüyü hatırlayarak, "Gerçeği bilmemeliler," dedi. Ve o günden sonra ay hakkında bilinmesi gerekenler sonsuza dek saklandı. Armstrong'un zihninde ise fısıldayan o ses hiç dinmedi. "Sizi izliyoruz."